Arkadaşlar selam. Evet bak Haymana'ya geldik şimdi. Haymana çok güzel. Sakin. Böyle mağazaları var küçük küçük. Tıpkı bir küçük bir köy gibi, kasaba gibi. Kasaba zaten. Hayvanları olan. Burada da bak bir sürü yerde otel açılmış. Buranın ka- gelir kaynağı hamamlar ve çiftçilik.
Hayvan.
Tabii buranın da doğal güzelliğini bozuyorlar. Şu an apartmanlar yapılıyor. Her yeri mahvettikleri gibi buralar da mahvoluyor. Ama buranın bir özelliği var. Buralara bayramda gelmeyin. Asla bir tane açık bakkal, ma- market, hiçbir şey bulamazsınız. Ee, otelde de yemek, kahvaltı ve akşam yemeği olduğu için akşama kadar açlıktan ölürsünüz. Hiçbir şey bulamıyorsunuz, hiçbir şey. Her tarafı kapatıyorlar. Öyle bir yer. Bunu da not olarak bir kenara iletin arkadaşlar.
Dipnot olarak.
Yazın. Evet. Burası şehir merkezi. Şu aradan bizim Saraçoğlu'na gidiliyor. Böyle küçük küçük bakkalları var, büfeleri var. Böyle çok restoranları falan olan bir yer değil burası. Hamama böyle günlük servislerle insanları getiriyorlar. Burası da kasap.
Nereye bakıyorsun? Ne şey? Baksana ki hala yerleri gösteriyor.
Yok, kasap dedim.
Kasap gibi.
Yani burada da böyle yollar tıkalıysa.
Da yolları dar, ondan kaynaklanıyor.
Evet, o kadar dar yolları var ki.
Eski yerleşim onun için.
Evet. Bir araba zor bela geçiyor.
İki araba.
Ama sucukları falan güzel. Gerçek etten yapılıyor. Yediğimiz suni sucuklara benzemiyor.
Evet. Bizim Saraçoğlu neredeydi? Şu, şu taraf.
İleride buraya bir, aa, biz ters, biz tersten giriyoruz bu.
İleride bir yerdeydi. Öyle mi?
Evet, yolu değiştirmişler burada.
Şurası be.
Değil hayat.
Burası da deniz kıyafetleri satıyorlar maşallah. Ee, pardon, hamam kıyafetleri diyeyim.
Deniz kıyafeti de var. Gel.
<laughs> Var var, bikiniler falan da var. Bir kere çok çaresiz kalmıştım. Buradan bikini almıştım. Bak, bikinileri de var bunların.
Sol taraf park var, tadilatlar.
Evet bak.
Ha, doğru yer burası şimdi oldu.
Evet. Saraçoğlu'na geldik. Ay özlemişim valla. Bura Cimcime. Buraya da geliyorum ben. Buraya da da kalıyorum.
Hizmet için Saraçoğlu.
Ee, Cimcime Sultan. Burası, burada da kalıyorum ben. Burada da çok güzel. Burası da güzel. Ee, burası da Saraçoğlu. Doktorun yeri. Doktoru da var burada.
Küçük bir görüntülü görüşme yapar ve kolayca Vakıfbank'ta olursunuz.
Evet, şimdi arabamızı nereye park edelim?
Tercih sizin.
Edeceğiz bir yerlere park, merak etme.
Evet.
Daima seninle.
İşte geldik.
Düdük geldi, ilk yarı bitti. Eyvah, kola da bitmiş. Neyse ki Getir var.
Sen al, ben şu aracı şu aşağıya bırakayım, geleyim geri.
Getir'de mutluluk var. Devre başlamadan Coca-Cola'nı sipariş et, dakikalar içinde getirelim.
Tabi oradan da görürüz. Ha, in oraya git, ben geliyorum hadi. Neşe niye kilitliyorsun? Kapat. Çarpma gidelim.
Camı kapa ama, tamam mı?
Ben kapatırım, aç.
Ay. Evet. Böyle yeşillik. Burası Saraçoğlu bak.